İktidar getirebilirsek bunu yapabiliriz. Onun için önümüzdeki süreçte inşallah, inşallah bu siyasi gidişatı da bu e, politikayı da bir dur demenin yolunu bulacağız. Eskiden ihtilaller ihtilaller olurdu. Arada böyle bir iktidar değişikliği söz konusu olurdu. Şimdi o ihtilali yapacak olan komutan da kalmadı. Hepsini tasfiye ettiler. Şimdi öyle bir kurtuluş yok. Tek kurtuluş var, sandık. Sandığa giderken, sandığa giderken doğru hareket edeceğiz, düzgün hareket edeceğiz. En büyük şey bu idari mekanizmaya dönüşümünün cevabını mutlaka vermemiz lazım.
Her parti biri şöyle ulusal diyor, biri yenilikçi diyor, biri şöyle diyor. Baktığında şimdi Çeşme hep kardeşler arası.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi nasıl biliyor musunuz? Şimdi Tayyip sopayı kaldırdığı zaman herkes susuyor.
Tek, tek bir şeysi var adamın.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde maalesef böyle bir şey yok. Şimdi neden böyle bir şey yok? Cumhuriyet Halk Partisi'nde tartışmanın çok olması doğru düşünceye gitme konusunda daha faydalı. Orada bir tane düşünce var. Ya kabul edersin ya kabul etmezsin. Bizim partinin içinde bu çok çok seslilik, tabii ki disipline aykırı hareket etmek doğru değil. Disipline olmak lazım.
Partinin tüzüğüne uyması lazım diye.
Ama ama disipline o, disipline olalım derken o tek sesi e, şey yapmamamız lazım. Milli şef iktidar şu sürekli e, eleştiriliyor. Şimdi geçmişte bizim Atatürk'ün dönemi, İsmet İnönü'nün dönemi, o tek parti dönemi sürekli eleştiriliyor. Şimdi tek partiden daha da sert bir iktidar var, onu hiç kimse görmüyor. Cumhuriyet Halk Partisi tabii daha böyle e, şey, e, bağımsız birey diyelim. Yani genel başkanın böyle elini sopalı bir genel başkanı tercih etmiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Böyle bir e, liderden yürümüyor. Daha demokratik bir yapı içinde yürüyor. Bu çok seslilik çok zararlı bir şey değil. Ha şu var. Ben şimdi mesela e, bu Hüseyin Aygün var bizim içimizde. E, şimdi adam bir çıktı dedi ki işte ya dedi işte Yunanistan'a karşı biz soykırım e, yaptık. Lan manyak herif. Deli. Biz Yunanistan'a gittik de Yunanistan'ın sınırları için soykırım mı yaptık? Adam geldi bizim üzerimiz. Polatlı'ya kadar Yunan askerinin ne işi vardı? Asker geldi. Vatandaş çoluk çocuk gelmedi ki bizim üzerimize. Askeri geldi. Biz onun karşı çoluğumuzun çocuğumuzun canını, ırzını, namusunu korumak için mücadele ettik. Bu mücadele en masum mücadele. Adam çıktı abuk subuk konuşuyor. Şimdi şimdi bu sahiplenecek bir şey değil ki, ben bunu nasıl sahipleneceğim ben?
Kendi bölgesi Çeşme'nin arası sahip çıkıyor işte. Ama baktığında baktığında ön algılamıyor işte. Baktığında
Şimdi bu işe biz sahip, e, biz kabul etmiyoruz. Kabul edemeyiz biz. Biz burada atamızı, e, atamız bizim namusunu korumak için, çoluğunun çocuğunu korumak için savaşmış Yunan'a karşı.
Yunan'ın çoluğunu çocuğunu öldürmek için mi gittik biz Yunanistan'a? O bizim çoluğumuzu, çocuğumuzu, ırzımızı, namusumuzu göz dikti buraya geldi. Biz o, biz namusumuzu kurtarmak için, namusumuzu korumak için, çoluğumuzun, çocuğumuzun canını korumak için savaştık. Bu, bu kadar masum bir savaş çıkacak birisi şimdi kendini bilmez birisi.
O çıkıyor içinden bazen.
E şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin için nasıl ses olmayacak?
Çok ses olduğu için bazen orası karışıyor aslında.
Hiç karışmasın. Hiç karışmasın. Bu ses, bu ses şey için, ne? Doğruyu, doğruyu bulmak için lazım.